Bones casually increase the casualties. No, I never heard of your shit.
Herkese merhaba dostlar. Yepyeni bir PUBG Mobile maçından da sizlerle birlikteyiz. Mis gibi Pochinki temizliği yapmaya geldik. Bakalım neler olacak. Tabi bu arada yeni modumuzla birlikteyiz ve saçma sapan bir yere inmiş bulunmaktayız aynı zamanda da. Şurada bir silah bulursam hemen güzel olur. Bot galiba, hemen o botu vurup silahını alayım abi. Lan yok bot değil. Bot güzel. Tamam, al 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 al. Selamun aleyküm abiler. Neredesiniz bakalım. Bir tane burada, güzel. Hemen halledelim onu. Oğlum kaçma lan. Ya oğlum nereye gidiyorsun? Bir dur ya. Tamam yat. Bu kadar basit. Ne uğraştırıyorsun beni? Uzi'yi alırım. Tamam. Görüldük. Nasıl yapacağız? Çıkalım abi buradan. Buradan hemen çıkalım. Arkadan araba geldi. Güzel, yat aşağı. Lan. Ha, takım arkadaşını vurdu. Tamam. Güzel. Bir tanesi burada. Diğeri nerede? Uy. Uy, çok sıkıntı, çok sıkıntı. Vay kankam, selamun aleyküm. Ne yapıyorsun burada ya? Ulan bu herif beni balamala alacak ha. Yat lan aşağı. Yat, yürü git. Yürü git lan.
Böyle beni bir tık korkutmuştu. Yani bak konuşamadım. <laughs> Bir tık korktuk. Ama neyse ki hallettik abi. Başka başka başka. Şu anda Pochinki temiz görünüyor ama bitmemiş de olabilir. Bakacağız. Rushlarım. Tamam. Geçmiş olsun kardeşim. Çok geçmiş olsun. Şöyle bir tane atacağım. Hop. Tamam, yat aşağı sen de. Güzel. Şöyle yapacağız. Kaç oradan. Çünkü o da ultisini kullandı. Bir tane burada var. Yat aşağı kardeşim. Şu an duymuyorum hiçbir şey. Bomba sesinden dolayı bir şey duymadığım için bekledim. Ama kankam burada. Kankam hemen burada. O yüzden yok rushlamayacağım. Hop. Kanka ne yapıyorsun ya? Beni görmüyor musun? Ulan böyle bir görme özelliğin olduğu halde görmüyorsun beni ha. Deniyor. O zaman buralarda olabilirler. Evet. Tam tahmin ettiğim gibi. Şu solumda bir yerde. Gördüm. Tamam, bunu baydık. Şöyle bir yılanlayan var mı diye atıyorum. Çünkü bunu baydık. Bunun kankası olabilir buralarda. Bu gitti. Güzel. Butuna şöyle şuradan bakalım. Gördüler beni. Ona bir body vurduk. Oy, bu çok iyiydi. Çok iyiydi. Gitme bir yere, gitme bir yere. Dur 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 dur. Tamam, bunu çektik. Güzel. Seni de gördüm. Seni de gördüm. Buna vuramadık. Kankanı aldım. Kankanı senden aldım kardeşim. Kusura bakma. Yapacak hiçbir şey yok. Bu iş böyle yani.
Kankasını ondan aldık. O şu an sinirlenmiş durumda. <laughs> Kankam dedi gitti. Güzel. Neden ta oradasın ki? Göster ya. Alayım o kafayı. Hadi be. Neden öyle oldu? Hop. Hayda. Hop. Çok iyiydi. Orada teksin kardeşim anladığım kadarıyla. Geliyorum. Merak etme. Var burada birileri. Yukarıya çıkıyor. Tekrar atacağım bunu. Lan ne oluyor? Ha? En sağlam bunu tekrardan atmak. Gördüm sizi. Hemen oradan uzuyorum. Tekrar geliyoruz. Neredesiniz lan? Oğlum ne ara çıktınız oraya ya? Hoppala ve size güle güle kardeşler. O nereden geldi hiçbir fikrim yok ama güzel oldu. Burayı güzel temizledik. Şöylesini bekleyeceğim. Red Zone'la aram hiç iyi değil. Çünkü. Öyle lan. Acaba bunlar kaç kişi? Kaç kişi olduğunu bilmiyorum ama. Evet, yılanlıyor kardeşimiz. Şöyle bir tane vuramadık. Bir tane yedi kankam. Gıdıkladık sadece. Oy, yanıma gelmiş. Şuraya atsam iyi olur. Oy, 4 kişi. Sıkıntı demek. 4 kişi demek sıkıntı demek abi. Lan. Beni görmesinler abi, kaçayım şuradan. Ama burada da biri var, onu duydum. Gördüler bile. Yapacak bir şey yok. Devam. Şöyle köşeye bir yatayım abi. Dörtlü takım buradan çıkarsam arkamdaki bana sıkacak. Ya da şöyle bir çıksam ne olur diye bir düşündüm. Lan neredesin? Nasıl gördü o beni ya? Kafamda işaret var mıydı hala? Ulan tüh be. Ulan be. Bu kötü oldu gerçekten. Pochinki güzel temizlemiştik dostlar. Ben o işareti unuttum. Beni görebildiğini unuttum ben. Orada onları beklerken. Yapacak hiçbir şey yok. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın dostlar.